Evet arkadaşlar, merhaba. Bu dersimizde ne yapacağımızı önceden göstermek istiyorum. Şurada bir üçgen var. Tıklayınca şöyle açılır. Navigation Drawer dediğimiz çekmece tarzı bir menüm var. Sonra yukarıda da şöyle bir toolbar'ım var. Gelip mesela ana sayfaya tıkladığımda ana sayfaya gidiyor. Yönetim sayfasına tıkladığımda yönetim sayfasına gidiyor. Hakkımızda sayfasına tıkladığımda hakkımızda sayfasına gidiyor. Çıkışı tıkladığımda şöyle bir alert diyalog var. Evet dediğimde de programı kapatıyor. Böyle bir şey yapacağız. Bunun için geliyorum. Dosya, yeni, yeni proje, empty activity, next, isim vereyim. Navigation Drawer. Navigasyon çekmecesi gibi böyle. Yönlendirme çekmecesi gibi bir Türkçe tercümesi olabilir. Programım derlendi. Şu activity'ye, activity main'e geleyim. Split diyeyim. Öncelikle şu constraint layout arkadaşlar, drawer layout'a çevirip buna orientation horizontal, yatay bir yönlendirme vereyim. Sonra da şu text view'ı bir kapatayım. Şimdi buna orientation'a gerek yok da I D vereyim arkadaşlar. Ne olsun? Çekmece arka plan olsun. Çekmece arka plan. Şimdi gelip buna bir tane linear layout ekliyorum. Genişliği match parent, yüksekliği match parent. Şöyle bir kapatayım. Orientation'ı da, yönlendirmesi de vertical, dikey olacak. Şöyle bütün alanı kapladı. Bu linear layout'un içine bir tane include ekleyeceğim. Include ne demek? Başka yerde oluştuğum, oluşturduğum tasarımı buraya aktaracağım. Şimdi gelip bunun altına geliyorum. Layout. Layout'ta bir tasarım oluşturacağım. Ne olsun? Şöyle add layout. Layout'un içinde bir yerleşim oluşturacağım. Main alt tire toolbar olsun. Ana toolbar. Yani şu yukarıyı kaplayan toolbar olsun. Bunu bir kapatayım. Bunun X M L'ini oluşturmak için kırmızının üstünde Alt Enter deyip Create Layout Resource File in Main Toolbar as Main Toolbar X M L. OK diyeyim.
Şimdi bunu oluşturdu. Şurada görebilirim arkadaşlar. Kaynakları da main toolbar'ı oluşturdu. Şimdi bunun tasarımını yapacağım. Split. Tasarım kısmına geldim. Gelip burada şöyle linear layout diyorum. Genişliği match parent ama yüksekliği wrap content. Hepsini kaplamasın. Yukarıda bir alanı kaplasın. Sonra buna orientation horizontal yan yana bir şeyler ekleyeceğim. Padding vereyim, iç boşluk. O da on iki D P olsun. İç boşluğu verdim. Bir de şurada layout center horizontal yatay olarak ortaya almayı true yapıyorum. Merkeze alacak. Şimdi gelip şuraya bir tane image view ekliyorum. Wrap content, wrap content olsun. Sonra bunu bir kapatayım. Bunun tıklama olayını önceki derslerden anlatmıştık. Buradan ayarlayabilirim. Adı e, menüye tıklama olsun. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Şöyle alta kaynak vermeden önce bir oluşturayım. E, Drawable'a sağ tıklıyorum. Vector asset, vektör şeklinde malzeme. Sonra ne aratayım? Menü olsun. Okey. Bunun rengini şöyle bir gri yapayım. Şurayı da bir otuz iki yapayım. Next diyorum. Finish diyorum. Gelip buradan artık kapatabilirim. Bunun kaynağını menü source menü diye oluşturdum. Şurada oluştu arkadaşlar. Bunun yanına bir tane text view ekleyeceğim. Burada arkadaşlar text view'ımı ekleyeyim. Genişliği sıfır olacak. Weight kullanacağım. Önceki derslerde anlatmıştık. Ee, ağırlık vereceğim. Yüksekliği wrap content olsun. Weight birlik kaplasın bütün alanı. Metni de text ne olsun? Çekmece kullanımı olsun. Sonra gelip metni merkeze alıyorum ve metin boyutunu da kırk S P yapıyorum. Çok oldu. otuz S P olsun. Ya da yirmi dört S P olsun. Böyle daha iyi gibi. Şimdi gelip bu text view'ı kapatabilirim.
Şimdi ana sayfaya geleyim. Bu include'un altına bir tane text view ekleyeyim. Genişliği match parent, yüksekliği match parent, bütün alanı kaplasın. Text'i de ana sayfa olsun. Bunu bir de merkeze alayım. Gravity Center merkezde. Text boyutu da elli S P olsun. Text style'da bold olsun. Şu şekilde ana sayfam çıktı. Bir çalıştırayım bunu arkadaşlar. Program geldi. Bakın şöyle bir toolbar ayarlamış olduk. Ana sayfa şeklinde yukarıdaki barı ayarlamış olduk. Şu project'e geleyim. Ee, Resources'ta, şey Values'te, değerlerde, Themes'te gelip şurayı da bir emülatörü kapatayım. No action bar diyorum. Taratıyorum. Şu yukarıda e, çekmece kullanımı olan onun üstündeki mavi şeridi de kaldırmış oldum. Şimdi toolbar'ı ayarladık. Navigation çekmece kısmına geçiş yapacağız.